Herkese merhabalar. Zorlu Holding Sürdürülebilirlik Vizyonu Akıllı Hayatta hayata geçirdiğimiz Sürdürülebilir Dünya'nın bu haftaki konuğu AB İletişim Yöneticisi Sibel Asna. Sibel Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok başladık herhalde yayına.
Evet, başladık.
Öyle anlıyorum.
Buyurun. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok iyiyim. Teşekkür ediyorum. Bu ortamda çok iyiyim demek belki biraz şey ama şımarıklık ama olabildiğince çok çiftlikte yaşadığım için çok iyiyim diyebiliyorum. Doğada yaşamak gerçekten bu dönemde galiba bir ayrıcalık oldu. O açıdan iyiyim.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle. Büyük şans ben doğada yaşamak. Evet, kötü bir dönemden geçiyoruz ve bu dönem aslında hepimizin hayatını da değiştirdi, işi değiştirdi. Sizin yaptığınız iş aslında herkese dokunan bir iş, tüm sektörlere, hepimize dokunan bir iş. Ve aslında sizin işiniz Covid öncesinde de önemli ölçüde değişti. Covid'de de değişti ama öncesinde de hızlı bir değişim içinde.
Aynen.
Ve bu değişime neden olan birçok unsur var. Sosyal medya bunlardan biri, farklı bir dil, daha farklı insanlar, yeni bir jenerasyon. Diğer tarafta yükselen sürdürülebilirlik kaygıları şirketlerin, diğer tarafta değişen insan kaynakları, becerileri, yetenekleri. Önce biz sizi bir pandemi öncesini değerlendirmenizi rica edeceğim. Pandemi öncesinde nasıl değiştiniz? Sonra da bugüne geleceğim. Buyurun.
Evet, aslında şahane bir dönemden geçiyoruz diye düşünüyorum iletişim adına. Yani herkesin özgürce, bilmiyorum sesim duyuluyor mu? Herkesin özgürce iletişim kurabileceği bir ortamda yaşıyoruz.
Geliyor, geliyor.
Adına inanılmaz bir nimet. Tabii beraberinde getirdiği birçok sorun var. Onları bir kenara bırakıyorum. Yani onları dile getirmek istemiyorum açıkçası. Ben burada bunun avantajlardan söz ediyorum. Çünkü her şeyin bir negatif tarafı vardır. Dolayısıyla oraya odaklanmak yerine ben işin yapıcı yönlerini görmek istiyorum.
Eskiden iletişim kanallarımız kısıtlıydı. Mecralar ancak bizim sesimizi yansıtabiliyordu. Dolayısıyla iletişim adına yapılan her şey belli mecralara mahkumdu. Ve gerçek anlamda özgür iletişim olduğu konusunda benim hep tereddütlerim vardı. Özgür iletişimden çünkü benim anladığım herkesin sesini duyurabildiği ortamlar. Her kademenin, her zayıf unsurun özellikle. Ve bu dijital devrim, internet devrimi, sosyal mecralar bu özgürlüğü verdi. Yani bugün artık en küçük zerre, en zayıf halka dahi sesini duyurabiliyor. Tabii bunun için bir sürü engeller çıkarılmaya çalışılıyor ama başarılı olunmadığı ortada. Yani dolayısıyla iletişim adına altın bir çağ yaşıyoruz. Biz iletişimcilerin bunu çok iyi değerlendirmesi gerekir. Bu ifade özgürlüğü adına, demokrasi adına, insan hakları adına, çevre hakları adına, sürdürülebilirlik adına pek çok konu için bu büyük bir nimet. Dolayısıyla bunu akıllı bir şekilde vicdani ve etik değerler çerçevesinde kullanıldığı ölçüde kötülükleri ve kötücül bakış açısını bir kenara bırakıp olabildiğince iyilikleri konuştuğumuz bir ortam yarattığımız sürece toplumun daha farklı, daha anlayışlı, birbirini daha çok duyan bir noktaya doğru evrileceğini düşünüyorum. Ama ne yazık ki bu mecralar eskinin alışkanlıklarıyla değerlendiriliyor. Yani eskinin kuralları, kalıpları, değerleri maalesef bazı değerleri kaybetmemiz, unutmamız gereken bazı değer demeyeceğim tabii ona. Onlar var, onlar için araç olarak kullanılıyor. İşte orada handikaplarını yaratmaya başlıyor. Ama eğer biz, çünkü ben açıkçası iletişimin bir büyü olduğuna inanırım. İletişimin her şey olduğuna inanırım. Ve iletişim olan ortamlarda daha adil, daha paylaşımcı, daha insanların uzlaşmacı bir yaşantı içine girebileceğine inanan birisiyim. Dolayısıyla bizim mesleğimiz adına da, yaptığımız işler adına da, gazeteciler adına da, iletişimciler adına da inanılmaz bir nimet. Biz açıkçası ABB olarak çok erken bu devrimi yaptık ve tümüyle buluta geçip, dijitale geçip bütün sistemlerimizi bunun üstüne kurduğumuz için açıkçası şimdi pandemiye geleceğiz herhalde. Pandemi bizim için bir sorun yaratmadı.
Evet.
Yani biz işimizi yapmaya devam ettik.
Siz geçmiştiniz, hazırdınız. Pandemi size sorun yaratmadı. Peki müşterileriniz hazır mıydı? Sonuçta çünkü bütün işler durdu, etkinlikler durdu, insanlar bir araya gelememeye başladı. Nasıl yönettiniz bu süreci?
Şimdi orada bazı müşterilerimiz çok hazır. Yani gerçekten çok hızlı bir şekilde adapte oldular. Bazılarında birazcık daha geriden gelindi ama aradaki fark kapandı çünkü biz burada çok ileride olduk. Onlara da yardımcı olabildik, onlara da yol gösterebildik. Ve önerilerimizle, işte alternatif önerilerimizle yaş şeylerine, rutinlerine devam ettirebildiler. Burada en önemli şey uyum. Yani kurumlar için de, her tür insan için de, her tür oluşum, sivil toplum için de bana öyle geliyor ki uyumlanma, dönüşüm hızı kazandırılması gereken temel unsurlardan biri insana, çalışanlara, üyelere hızla değişime ayak uydurabilmek, hızla yeniliği görüp kendini ona göre dönüştürmek. Yani sanırım insan kaynaklarının en temel hedeflerinden biri artık bu olmalı. Yani insanları hızla gelecek niteliklerle donatmanın yollarını bulmamız gerekiyor. Başka türlü çünkü önümüzde şimdi başka neler var bilmiyoruz ki. Bugün pandemi, yarın başka bir şey.
Aynen.
Yani çok da parlak günler de beklemiyor. Onu da görelim. Yani önümüzdeki dönem her anlamda daha zor yaşayacağımız dönemler olacak. Gerek küresel ısınma, gerek küresel ısınmanın yaratacağı göçler, gerek toplumlardaki bu gelir dağılımındaki adaletsizlikler, başka bir ortama doğru evriliyoruz. Ve bu ortamların da doğuracağı kimisi beklenen, kimisi pandemi gibi beklenmeyen sonuçlar doğuracak. Yani biz bekler miydik ki Çin'de yarasa yemenin bütün dünyayı bu hale getirebileceği? Yani dolayısıyla her toplumun bir davranış bir başka toplumu ve toplumları etkileyecek bir dünyada yaşıyoruz. Yani gerçekten bu sosyolojik açıdan da antropolojik açıdan da incelenmeye değer bir konu diye düşünüyorum. Üniversitelere çok iş düşüyor. Yeni çağın getirileri nasıl toplum yapıları oluşturacak, nasıl insanlar geliştirecek ve eğitim sistemi de buna göre nasıl yetiştirecek.
Evet, gerçekten çok önemli. Bundan sonrasının nasıl geçeceği. Dediğiniz gibi de çok fazla sorun var. Küresel ısınma, gelir eşitsizlikleri, <clears throat> kuraklık, göç, yani çözülmesi gereken çok fazla sorun var. Ama bir taraftan da şöyle bir durum var. Bugün sadece olduğunuz yeri değil, sizin de dediğiniz gibi hepimiz birbirimizle bağımlı bir hale gelmiş durumdayız. Dolayısıyla sadece içinde bulunduğumuz şirketi değil, etrafımızı, bütün dünyayı doğru görmek, doğru yönetmek gerekiyor.
Kesin.
Peki bu kadar belirsizliğin arttığı bir dünyada, sonuçta sizin de bir adım önde olmanız gerekiyor şirketlere göre ki onlara yol gösterebilin. Bu kadar belirsizliğin olduğu bir dünyada öngörülü olmak da çok imkansızlaşmıyor mu bir noktada?
Zor, yani gerçekten çok zor. Bir kere çok okumamız lazım. Yani kimin öyle şunu söyleyeyim,
Ha, sanırım bir bağlantı kesintisi oldu. Tekrar deneyebilir miyiz Sibel Hanım'ı bağlamayı? Tamam.
kısırlaştırıyor, bizi zayıflatıyor. Bu birinci kural. Birinci, dünya vatandaşı olacağız ve dünyanın nereye doğru evrildiğini, dünyanın her bir noktasının nereye doğru evrildiğini merakı içinde olacağız. Hepsini takip etmemiz tabii ki çok zor. Ama merakı içinde olduğumuz sürece epey yol alırız diye düşünüyorum. İkincisi, duymayı, dinlemeyi, algılamayı, yani paradigmalarımızı, ön yargılarımızı bir kenara bırakıp o söylenenleri gerçek anlamda duymaya kendimizi alıştırmamız gerekiyor. Kendimizi bu yönde geliştirmemiz gerekiyor ve ben eğitim sisteminden bunu bekliyorum. Eğitim sistemi artık matematiği, fiziği, kimyayı öğretmeyi tamam anlıyorum ama onun yanı sıra öğrenmeyi öğretmesi gerekiyor. Öğrenmeyi öğrenmesi ve her çağda, her yaşta, her...
Evet, tekrar gitti galiba.
İşte böyle bir zihin yapısıyla baktığınız zaman dünyanız büyüyor, dünyanız gelişiyor ve bunları takip edebiliyorsunuz, sezebiliyorsunuz. Bir o kadar da yanılmıyorsam empatik olmayı becermek gerekiyor. Çünkü o zaman insanların neyin içinde olduğunu, neyle mücadele ettiğini, neyi yaşadığını, neyi takdir ettiğini, neyi sevdiğini, nasıl geliştiğini, ne hissettiğini daha iyi algılayabiliyorsunuz ve ona göre düşünüp ona göre önermelerde bulunuyorsunuz. Felsefecilere çok iş düşüyor. Felsefecilere çok ihtiyacımız var bu çağda. İnanılmaz derecede sosyal antropologlara çok iş düşüyor. Onlara çok ihtiyacımız var. Ama ne yazık ki eğitim dünyası bu alana çok büyük yatırımlar yapmıyor. Yani biz bakıyoruz Amerika'dan filan, yani dünyadan bahsediyorum. Türkiye'den bahsetmiyorum. Türkiye'de zaten işler içler bahsediyorum. Yani gidiyorsunuz bakıyorsunuz Harvard bursu, Harvard fonlarına bir kıyaslayın. Finans, teknoloji, efendim işte artificial intelligence vesaire gibi alanlara ayrılan bütçelere bakın, verilen fonlara bakın. Bir de sosyoloji, sosyal antropoloji, efendim felsefe, etik, buralara ayrılan fonlara bakın. Çok büyük bir dengesizlik var. Bence buraları yeniden düşünmesi lazım eğitim dünyasının. Çünkü yetiştirdikleri insanlar bu yönle, yani insanın insani değerleriyle değil, insanın maddi değerleriyle daha fazla meşgul oluyorlar. Maddeye yönelik değerleriyle daha fazla meşgul oluyorlar, yatırım yapıyorlar. Bence eğitim sistemlerinde de bunlara bakılması ve yeni çağın insanının bu yönleriyle zenginleştirilmiş olması gerekiyor. Şimdi bunun örneğini görüyoruz. Yani okullarda eskiden işte bizim dönemimizde son derece uyduruk Kızılay kolu, Yeşilay vardı. Böyle zorla bir şeyler yapılır. Koluna bir düğme şey asılır, bant atılır filan. Ama böyle içselleştirilmiş bir çalışma yoktu. Sonra gittikçe okullarda bu konular daha derin çalışılmaya başladı ve bir Greta çıktı. Şimdi Greta kendiliğinden çıkmadı diye düşünüyorum.
Evet.
Yani Greta belki ailesi de bu yönde onu besleyen bir aileydi. Ama ben inanıyorum ki eğitim sistemindeki bu değişiklikler, ki ben bugün bir okulun da Hisar Okulları'nın danışmanlığını yapıyorum. Orada görüyorum inceledikleri konular.
Hı.
Sürdürülebilirlik var, çevre var, insan var, insan hakları var.
Evet.
Geçen hafta insan hakları felsefe toplantısı yaptılar mesela. Kuçuradi keynote speaker oldu. Yani bu çocuklar bunlarla buluşuyor. Bizim böyle şanslarımız yoktu.
Yok.
Bizim nesil bunlarla çok buluşmadı. Dolayısıyla bu yönlerimiz çok açılmadı. Yeni çağın çocukları bunu yapıyor. Dolayısıyla onlar başka bir dünya yaratacaklar diye ben umutluyum.
Kesinlikle ben de umutluyum, inanıyorum onlara. Çok doğru söylediğiniz. Hem görüyorlar, bu konuları konuşuyorlar çünkü aslında yaşıyorlar da. Yani biraz önce bahsettiğiniz gibi o sosyal medya sayesinde dünyadaki bütün eşitsizlikleri de görüyorlar, dünyanın nasıl yok olduğunu da görüyorlar ve onlar içten gelen bir şekilde de tepki veriyorlar. O yüzden ben de güveniyorum kesinlikle. Bir tarafta da şöyle bir şey var. Evet, her şeyi görüyoruz, ulaşıyoruz, her şeyi konuşuyoruz ama bir de çok büyük bir bilgi kirliliğiyle karşı karşıyayız. Hatta infodemi, bilgi pandemisi lafı son dönemde gündemde. Bunu aşmak nasıl mümkün olacak?
Evet. İşte bu da yine aynı geliyor. Yani araştırmacılık ve tereddüt ve kuşkuculuk. Yani burada her gördüğümüzü gördüğümüz gibi görmememiz ve onu sorgulayabilen bir yapıya ve sistemlere ihtiyacımız var. Şimdi bir teyit.org diye bir oluşum var biliyorsunuz tabii ki.
Evet.
Bütün sürekli bunu dolayısıyla bireyin sorumlu olduğunu düşünüyorum en çok bilgi kirliliğiyle kendisini koruması. Yani önce bireyde başlıyor olay. Yani bilgi kirliliğinin ne olduğunu, ne olabildiğini, nelerin sorgulanması gerektiğini kişinin kendi kendine bir sorgulaması, bu refleksi geliştirmesi gerektiğine inanıyorum. Ama bir yandan da sistemler gelişecek ve hızla da gelişiyor, çoğalıyor da. Ve serbest iletişim olduğu ortamda da tabii ki hani iyi para, kötü para iyi parayı kovar filan gibi şeyler vardı ya bir dönemler. Kötü bilgiyi kovma gücüne ulaşacak mı, ulaşmayacak mı? Bu da soru işareti. Yani bu reklamla beslenen kişilerin işte ilk önce karşına çıkma hızları filan bilginin gibi teknikler maalesef burada karşımıza çıkan zorluk.
Evet.
Yani iyi bilgiyi iyi bilginin, doğru bilginin, arı bilginin savunucularının gücüyle kirli bilginin savunucularının gücü arasındaki dengesizlik buradaki başa çıkmamız gereken, mücadele etmemiz gereken alan.
Kesinlikle.
Değişen bir şey yok aslında. Eskiden de böyleydi.
Evet, doğru.
Yani bir Goebbels propagandasını düşünsene.
Doğru.
Yani <laughs> propaganda her zaman propaganda işlevini bir şekilde ne yapıyor, ediyor, yolunu, yöntemini buluyor ve kendini aradan çıkarıyor. Ama ne oluyor zaman içinde? Bir şeyler değişiyor. Bir şeyler onu örtbas ediyor ama olan ne oluyor? İşte o dönemi yaşayanların ızdırapları ve yaşadıkları acılar geriye kalıyor maalesef. Evet, yani bugünkü çağda biz bunu çok net gördük. Yani Trump'ın seçim olayında da gördük, Brexit'te de gördük.
Evet.
Görüyoruz, sürekli görüyoruz propaganda kullarını diyeyim ben. Ve ama ne oluyor? Yani Trump işte ne yaptı? Oldu, etti, bu kadar bilmem uğraştı, servetler döktü. Ama neticede işte bir yandan kadınlar çıktı, bir yandan siyahlar çıktı. Bence iyinin güçlenmesi için çalışmalıyız. Ben anahtarını orada görüyorum.
Kesinlikle.
İyiyi ne kadar güçlendirebilirsek, iyiyi, doğruyu, etiği ne kadar güçlendirebilirsek o kadar kazançlı çıkacak dünya vatandaşları.
Kesinlikle. Kesinlikle çok doğru. İyi ne kadar güçlenirse kötü o kadar çabuk yok olacak. Bu noktada hemen sizin aslında bu konuda çok duyarlı çalışmalarınız var. Hem A ve B olarak hem Sibel Asna olarak sosyal girişimlere, dünyaya iyilik yaratan her tür harekete destek olmaya çalışıyorsunuz. Bunlardan da biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi bizim kuruluşumuzdan itibaren yani şöyle diyeyim, bir kere benim hayat tarzım bu. Yani ben lise, ortaokuldan beri gönüllü çalışan birisiyim. İşte Hôpital de la Paix, La Paix Hastanesi'nde yaşlılara kitap okumaktan, tiyatro oyunları sahneye koymaktan, bunlar ortaokul, lise çağlarında başladı. Ve bu bildim bileli, bu bir yaşam şekli benim için. Ne zaman ki AVB'ye geldim, AVB'de de böyle bir kültür buldum. Yani bir kültür ortamı buldum ve orada başladı. İlk girdiğim andan itibaren bu gönüllü çalışmak bir zenginlik aslında. İnsanların bunu anlaması lazım. Gönüllü çalışmak demek sizin zamanınızı, bilginizi, yeterliliklerinizi karşılık beklemeden verebilme yeteneğinizi geliştirmek. Ama bir yandan o karşılık beklememe, siz beklemeseniz dahi size olağanüstü büyük karşılıklar veriyor. Birincisi, insanı, toplumu tanıyorsunuz. Onları daha iyi anlayabiliyorsunuz. Onları daha içinizde hissediyorsunuz. Dolayısıyla bu sizin reflekslerinizi güçlendiriyor. Zenginleşiyorsunuz.
Kendinizi daha başka bir dünyayı da yaşar buluyorsunuz. İçinde, çünkü hepimiz bir şeyin içinde doğuyoruz. O sizi bir kalıplarla sınırlıyor. Gerek algıda, gerek yaşam şeklinde kalıplara sıkıştırıyor. Halbuki bu gönüllü çalışmalarınızla, sivil toplum çalışmalarınızla kendinize bambaşka dünyalar yaratıyorsunuz. Tanımadığınız, içinde olmadığınız dünyaya giriyorsunuz ve orayı tanıyorsunuz, orayı anlıyorsunuz, orayı geliştiriyorsunuz. İşte biz AVB'de bunu yapmaya çalışıyoruz. Sürekli bir gönüllü çalışma programımız var ve bu içerikleri de çağın, dönemin ihtiyaçlarına göre de değişiyor. Mesela ilk başlarda Türkan Saylan'la, hocam, sevgili hocam Türkan Saylan'la cüzzama karşı çalışmıştık. AVB'nin 5 yılı cüzzamın algısını değiştirmek için geçti. Çok başarılı bir çalışma olmuştu o. Birçok ödüller falan da kazanmıştık. Yani hedef o değil tabii, hiçbir zaman değil ama çok önemsenmişti uluslararası iletişim alanında da.
Hı hı.
Çünkü bu konulara eğilmiyordu bizim gibi şirketler. Dolayısıyla o bir yol açtı. Bir öncülük yaptı.
Hı hı.
Ardından Doğal Hayatı Koruma Derneği ile biz çalışmaya başladık. O zaman daha Doğal Hayatı Koruma Derneği'ydi. WWF olmamıştı.
Evet.
Kelaynak kuşları, ayılar, siz sayın, birçok konuda beraber çalıştık. Ve ne oldu? Şimdi cüzzamla çalışırken inanılmaz bir yoksulu tanıdık. Yani Türkiye gibi bir coğrafyada cüzzamla boğuşan insanların ve onların ailelerinin, onların yaşam koşullarını gördük, tanıdık, anladık ve kendimizi sorumlu hissettik. Yani 20. yüzyılda ne demektir cüzzamlı bir ülke olmak? Bunun utancını hissetmiştik. Arkasından Doğa Hayatı Koruma Derneği ile doğal zenginliklerimizi tanıdık. Doğal zenginliklerini, kuş türlerimizi gördük, sulak alanlarımızı gördük ve bunları tanıdık, bunları öğrendik. Çünkü hepsini birden evinizde veya ailenizde veya okulunuzda öğrenmeniz mümkün değil. Onları öğrendik, onlarla çalıştık. Ondan sonra İstanbul Müzik Festivali ile hem profesör hem gönüllü çalıştık. İstanbul Kültür ve Sanat Vakfı ile. Ondan sonra artık kadın sorunları araştırmadan tutun, Mor Çatı'dan tutun, efendim göçmenleri tutun, çocuk haklarını tutun. Her konuda çalıştık, öğrendik, kendimizi geliştirdik. Bu bize ne yarattı? Engin bir dostlar çevresi yarattı ve dünyamızı daha iyi anlayıp iş ortakları
Yine bir sorun yaşıyoruz.
Evet.
En çok gündeme gelmiştir ve ardından pek çok alanda bunu yerleştirmeye ve kurumlara da anlatmaya ve onları ikna etmeye çalıştık. Dolayısıyla A ve B için bu bir olmazsa olmaz. Bundan sonra da hep böyle devam edecek.
Bu çok önemli. Umarım tüm şirketler için bu gönüllülük ve hep birlikte işbirliği içinde daha iyi bir dünya için hareket etme görüşü ne kadar çok yaygınlaşırsa o kadar iyi. Sibel Hanım, son bir sorum daha var. Çok az bir 2 dakikamız kaldı. Buyurun.
Bir şey söyleyeceğim. Kurumların devletler kadar sorumlu olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Kurumları topluma karşı devletler, hükümetler kadar olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Tam 2 dakikamız var. Çok kısa olarak rica edeceğim. Sektörün hem en değerli, en deneyimli isimlerinden biri olarak bu iletişim yapmak isteyen gençlere birkaç tane cümleniz nedir? Şunu yapın, bunu yapın diye anahtar kelimeler nelerdir?
Evet. Bu dönemde sağlıklı ilişkiler veya gazetecilikten olmak yetmeyecek. Kesinlikle başka dallarda kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Yani bu herhangi alan olursa olsun. Tek başına iletişim eğitimi yeterli değil. Onun için gençlere tavsiyem benim muhakkak çift dal yapmaları. Muhakkak yetenekli oldukları, kendilerini ilgili istekli, gerek teknoloji olabilir, sosyal bilimler olabilir, hangisi ise kendilerini yetenekli buldukları bir alanda daha kendilerini muhakkak geliştirsinler. Çünkü artık uzmanlaşma çağı. Sadece bülten yazmak, işte iletişim teorileri, efendim gazetecilik teknikleri, bunlarla mümkün değil. Yeni dönemde bu işi yapamazlar. Muhakkak belirli alan uzmanlaşmaları, kendilerini yetkin kılmaları ki nitekim ben bunu çalışıyorum, üniversitelerle işbirliği yapıyoruz ve her konferansta bunları dile getiriyoruz. Muhakkak hele ki sosyoloji, sosyal antropoloji, sosyal psikoloji gibi alanlara da ek dersler alarak kendi zihin açıklıklarını yaratırlarsa, düşünebiliyor musunuz? Hem iletişim eğitimi almış, hem finans eğitimi almış, hem bu yönlerde kendini beslemiş bir genci sokak şeyde havada insanlar işe almak için bayılır. Maalesef bizim okullardan mezun çocuklarımız işsiz. Milyonlarca işsizin içinde bizimkiler çok büyük oranda.
Evet.
Ne yazık ki. Çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi çok keyifliydi. Saatlerce dinleyebilirim ama ne yazık ki zamanımız kısıtlı.
Ben teşekkür ediyorum.
En kısa sürede görüşmek üzere yüz yüze de.
Çok çok
Kendinize çok iyi bakın.
ben de istiyorum, bekliyorum bu günleri sabırsızlıkla. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Evet, bu haftaki konuğumuz A ve B İletişim Yöneticisi Sibel Asna'ydı. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.